Erkeklerde iç çamaşırı seçiminin cinsel sağlık ve üreme sağlığı üzerine etkisi var mıdır? Evet, erkeklerde boxer veya slip giymek cinsel sağlık üzerine bazı etkileri olabilir. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken iki tane husus var. Birincisi giydiğiniz iç çamaşırının doku kalitesi. İkincisi de ne kadar sıkı olup olmadığı. Burada sıkı iç çamaşırları giymenin iki tane zararı vardır. Birincisi, eğer çok sıkı iç çamaşırları giyiniyorsanız bu iç çamaşırı özellikle perine dediğimiz skrotum, yani haya torbası ve anüs arasındaki bölgeden geçen sinirlere bası yaparak burada bazı uyuşmalara ve his kayıplarına yol açabilir. Tabii ki bunlar geçici etkilerdir ama uzun vadede bazı zararlar verebilir. İkinci zararı da sıkı iç çamaşırları buradaki sıcaklığı arttırarak özellikle erkeklerde sperm üretimini bozarak sperm kalitesini bozmakta etkili olabilir. Biliyorsunuz ki spermlerin üretimi için optimal sıcaklıklar önemlidir. Bir diğer husus da giydiğimiz iç çamaşırının kalitesidir. Burada teri emen, nemlenmeyen, poliüretan içeriği düşük iç çamaşırları tercih etmemiz gerekir. Daha pamuklu iç çamaşırlarına yönelmemiz gerekir. Çünkü bu bölge nemli kalırsa mantar hastalıklarına davetiye çıkarabilir. Özellikle yaz aylarında polyester içeriği yüksek iç çamaşırları bölgedeki renk değişikliklerine ve uzun zaman içerisinde bazı deri hastalıklarının oluşmasına yol açabilir.